Aha. Dur lan dur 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 dur. Onu al, onu ye. Al onu ye. İbine. Lan oğlum.
Fire in the hole!
Kaç kaç, bu beni yer abi. Benim minigun nerede? Anca minigun
Stay back!
vurdu, gol oldu. Aha. Oğlum ben içeriye gidiyorum. Bunlar beni yiyecek.
The taser is dead!
Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Nereye? Sen beni hayırdır? Sen arkadaşıma sıkıyorsun. Hayırdır?
Down on the ground!
Move it! Everybody down!
On the ground!
Stay where you
Sökülün sökülün sökülün. Twitch'te ve DLive'da yayın yapıyorum. Desteklerinizi beklerim arkadaşlar. Takip etmeyi, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu kadar. Payday'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz bu arada.
Scout the place and hit 'em hard. Get those jewels and keep the civs at bay. Let's get rich.
Eğer bu şeyleri seviyorsanız, bu videoları seviyorsanız arkadaşlar, beğenmeniz, like atmanız, abone olmanız çok önemli benim için. Bilginiz olsun.
You know what to do. Let's get those jewels.
Evet. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz ya?
Okay, let's do this.
Case the joint. I'll be here. The action is the juice for me, so I'll come when the shit hits the fan.
Everybody down! Everybody down on the ground! Ah, they were asking for it.
Hayırlı işler.
Get down on the ground!
Mangalda kül bırakmayın anasını avradına.
It's a fucking taser! Fire in the hole! Taser taken care of. Grenade!
Öldü.
Stay down! Saw you one cuz.
Ama bak böyle sıkmayın. Bak erkek adama böyle sıkılır mı ya? Aa.
Grenade!
Aha. Dur lan dur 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 dur. Oğlum. Al onu ye. Al onu ye. İbine. Lan oğlum. Kaç kaç, bu beni yer abi. Benim minigun nerede? Anca minigun yakışır ona. Yanaklarından öpeceğim. Gel buraya. Killerimi çalmayın bak.
The cloaker is dead.
Ya Allah ya hak. Kaldır kaldır kaldır, çabuk kaldır, ölüyorum.
Looking kinda.
Eyvallah eyvallah Allah Allah Allah. Ananı. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Ana. Lan şerefsiz arkamdan nasıl sıkıyor? İbneye bak ya.
You don't look too well.
Oğlum bir canman koyun şuraya ya. Gel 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 gel. Sen de gel. Sen de gel. Fotoğrafını çektim tamam. Sen de gel. Gel gel gel. Vurdu, gol oldu. Aha. Oğlum ben içeriye gidiyorum. Bunlar beni yiyecek.
The taser is dead.
Gel buraya. Nereye gidiyorsun sen? Nereye? Hayırdır? Yolculuk nereye? Hayırdır? Allah Allah. Abi bu şerefsiz çok iyi sıkıyor ha.
Nice sweet.
Anasını ağlattığımın bebesi. Lan oğlum yardım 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 yardım. Arkadaşınla mı tek mi oynuyorsun abi? Yo, arkadaşlarınla oynuyor.
Thank you. I feel better already.
That's our man coming back. Get ready, he's coming in.
Abi artık yeter ya. Bıktık ya. Bıktık ya, bıktık ya. Herkül gibi aşağı inerim böyle. Adamları da vuruyor.
That's how much we need.
Sniper vuruyor.
Stay and get more exit here like you're on a roll.
Is dead. What am a medic bag?
They'll be sorry they even tried to.
İyi güzel. Bu da burada bitti. Beğenmeyi, like atmayı unutma YouTube. Biliyorsun.
That was messy.
Bir dakika. Şu inventory'den minigun'ı şöyle şey yapayım. 528,315. Nay, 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 nay. Tamam hadi başlayalım.
Tamamdır.
This job is about deposit boxes. You need to get in there and drill that vault. Case the bank first. They're wired up the ass with security cameras and trigger-happy guards. Get the vault open with a thermal drill.
Evet arkadaşlar, Nimo TV'de, Dilay'da ve Twitch'te yayıncıyım.
Then get the safe Okay, guys, I want this to be a home run.
Takiplerinizi bekliyorum. Takip edip yorum yazmayı unutmayın.
All right, we're in for deposit boxes.
Guard.
Just don't shoot.
You go.
Don't let anyone call the cops. Keep them down. Now the hard part.
Stay down. Stay down, everybody.
20 until police arrive.
Move. I dare you.
Orayı açmaya gerek yok ya. Bu arkadan niye gelsin şey yapmayalım ya. Arka açmaya gerek yok. Adana kebap.
Muhteşem isim.
Yazsana şuna yayındayız diye. İsterse gelebilir oyun. Beraber de oynayabiliriz. Discord'umuza gelsin. Açmasaydın orayı keşke ya.
We got some company, folks.
There are at least
More cops on the way.
Son of a... There are at least two of them. There are at least three of them.
Mermi önemli, mermi. Mermi olmayınca biz bir hiçiz.
Kasanın yanında mermi çantası var.
Nerede?
Kasanın önünde.
Sıkıntı yok ki. Bir dakika. Burada mı?
Evet, iyileşme kiti de koydum.
Tamam, okey.
Okay, great. Now get that thing to the vault door.
There are at least three of them.
Nice. Now start her up. Here we go. We should be through in a couple of minutes.
After the go for the next
We got a bulldozer over the place.
Kind fair cloaker.
Now. Sokol needs help.
Hadi bakalım.
I killed the dozer.
Chase is down.
Taser down.
Chopper coming in. Roof, guys, roof.
Hadi bakalım.
Damn it! Gas! Gas!
Hadi. Hadi artık öl ya. Aga.
Ben de
Sana demedim. Öl amına kodumun zımbırtısı, öl işte. Ya ananı bacını yardım etmeniz lazım. Ya gıcık oluyorum şuna ya. Hep şu şerefsize ölüyorum ya. Burayı kapattığımız iyi oldu bak.
Somebody help Sokol.
Hay senin mermini.
Tough fight, huh? Well, you came out on top, and that's the important thing. Our recess is over, fellas. Let's get back to business. They just freed another civilian. We gotta focus on the civilians. Check your six. Tougher SWATs are rolling in.
This has to be that robbery.
Snipers just got activated. Stay sharp. Dallas is down.
Yardım edin.
İçeriye geliyor, içeriye.
Ben düştüm.
Deep breath. Cash time. Bag it.
I need a medic bag! Taser is dead!
Hadi bakalım. Ya hak.
Abi kasa açıldı.
The cloaker is dead!
These goddamn people!
I got the sniper!
Who the hell are these guys?
Okay, I got enough. Or you can stay for more.
I got the dozer!
Haydi bakalım. Hı.
Lan nasıl öldüm ya? Yardım.
Somebody help Dallas.
Hayır ya. Tam da yardıma geliyordum. Ben düştüm.
Abi seni izliyorum şu an, sövüyorsun. Oğlum sövme değil. Ben sinirlenince kendimi kaybediyorum. Yani o yüzden yani.
That could have gone better, but it definitely could have gone worse. Now patch yourselves up and get back in the game. The extraction team keeps freeing civilians.
Take it down!
Rust is in a pickle. Rust is down.
Beğenmeyi, like atmayı unutma YouTube. Seviliyorsun. YouTube'a da atacağım bu videoyu. Bilginiz olsun. Bugünlük bu kadar. Evet bakalım neler varmış. Silah verdi bana. Ne silah verecek? Oy, oy. Bu arada Adana Kebap İzliyorsan bir yazsana şuraya. Arkadaş isteği gönder bana, kabul edeyim.
Discord'un varsa gelebilirsin. Şu an yayın odasındayız. Ben bir sigara içip geleceğim. Ondan sonra devam edelim. Bu sefer daha çok şey yapmamız için
Zor şeyler mi yapalım?
aynen çok zor şeyler yapalım ki şey olsun. Bir de konuşsana bir.
Güzel olsun.
Konuş bir.
Merhaba.
Şu an arkadaşın sesi geliyor mu peki? Adana kebap.
Konuşmuyor.
Hayır hayır. Atanın sesi geliyor mu bu arada? Yayına gidiyor mu?
Ha,
Konuş bir. Uzun süreli bir konuş böyle bir. Videoyu izleyin de.
video izleyin. O kadar emek verdik. Bir abone olun ya.
<laughs> Eyvallah.
Geliyormuş.
Heh, geliyor. Okey. Okey okey. Tamam. Tamam.
Galiba tek ben
Discord çocuk sesi geliyor. Çocuk zaten kardeşim. Büyük büyük insanlar da oynuyor, küçük insanlar da oynuyor yani. O da bir insan yani sonuçta. Küçük hani öyle küçük küçük çocuk diye şey yapmayın ya.
küçük diye
Aa. Çok ayıp vallahi çok ayıp. Bak üzülürüm ha. Öyle hani o bizim küçük kardeşimiz. Ben ona sinirlenirim, kızarım, şey yaparım ama bu zamana kadar hiçbir kötülüğü dokunmamıştır bana yani. Bazen arada bir tilt ediyor, gıcık ediyor ama <laughs> yapacak bir şey yok. Çocuk altı üstü. Büyüyün yani hep aynı yaşta mı duracağız arkadaşlar? Herkes aynı yaşta mı duracak? Hayır. Tamam kardeşim. Şeye de gel, Discord'a gel. Discord'a gel yeniden. Discord'dan da oyunumuzu oynarız. Valorant oynuyorum. GTA oynuyorum. Bir sürü oyun oynuyorum ya. Bugün de PD'ye nasip oldu. PD'ye oynadık. Eğer Valheim varsa Valheim oynayabiliriz. Discord'a gel, şey yapalım. Muhabbet sohbet ederiz. Ben de böyle yani şahsen. Ben bir yine sigaraya geçeceğim. Sigaradan sonra yine devam ediyoruz arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. YouTube seviliyorsun. YouTube'a da atacağım bu videonuzu. YouTube'da abone olursanız mutlu edersiniz beni. YouTube için ikinci bölüm sonu, üçüncü bölüm sonu istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı da unutmayın. Bilginiz olsun arkadaşlar. Abone olun lan. Abone olun lan. Adamı hasretmeyin oğlum. İzleyin şu videoları ya. Sen Twitch'ten alabilirsin kardeşim. Bir de buradan da takip et beni.
Sana zahmet. Buradan takip et. Şey yaparız. Halleşiriz. Sıkıntı yok. İlerleyen zamanlarda muhteşem çekilişlerim var. Zırt pırt bunu söylüyorum ama hani bilginiz olsun. Böyle de bir şey diyorum. Şu an intro koyacağım arkadaşlar. Yayını kapatmadım. Buradayım. Devam ediyorum. Bir sigara içeceğim. Geleceğim. Ondan sonra yeniden Payday 2'ye devam ediyoruz. 3. bölüme. YouTube için 3.
Bu sefer bu zor olacak.
bölüme. Devam ediyoruz. Çok zor olsun fark etmez ya bizim için. Değil mi yani?
Bu tam videoluk olacak.
Yani bilginiz olsun. Görüşürüz.